Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi havuz dolduracağız.
Merhaba arkadaşlar.
Umarım akşama kadar sürmez. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi böyle bir sürahi dolusu su temizleyeceğim.
O havuz hepinize sığmaz ama. Hepinizi almaz. Bir tek Enes, bir tek Enes'e alır.
Sağ teyze. Hayır. Bu sefer yüzmeyecek. Biz de yüzeceğiz. Çünkü ben de yüzmek istiyorum.
Ya nereye yüzeceksin? Nereye yüzeceksin? O havuzda yüzülür mü?
Arkadaşlar akşama kadar sürebilir yani. Bayağı uzun olacak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama biz zaten
Bence bu havuzu alalım. O havuzun üstüne koyalım. İkiniz de içine oturun.
evet arkadaşlar bir de biz şimdi size kısacık bir bölümünü gösteriyoruz sıkılmayın diye. Ama aslında bizim işimiz saatlerce sürüyor. Kardeşim de girsin diye bayağı bir temizleyi.
Evet ama çok temizlendi.
Arkadaşlar biz daha yeni başlamadık aslında videoyu. Aysma'cığım ters çevireceğiz şimdi. Tut bakalım ucundan.
Tamam ablacığım.
Hop. Çevir.
Enes.
Çim olduğu için çime de sağlıklı geliyor bu arada.
Enes'cik.
Su çimleri besler çünkü.
Ben birazcık daha su getireyim mi?
Evet ablacığım birazcık daha su getirsen.
Ya Enes.
Şimdi arkadaşlar havuzumuzu temizledik ve şimdi içini dolduracağız. Ablacığım çeşmeden getir. Normal çeşmeden getir.
Zaten çeşmeden getireceğim.
Arıtmadan getirme. <laughs> Arıtmanın suyuna yazık.
Ay.
Sen suyu sebilden mi dolduruyorsun Aysima?
Sebilden dolduruyormuş suyu. Bu arada içine sandalye koyacağız. Biz oturacağız.
Sandalye koyamazsın. Sandalye deler havuzu.
Bu arada arkadaşlar havuzu biz böyle girmeden önce temizliyoruz. Çünkü girdiğimiz yer temiz olsun diye. Kardeşimi de sokacağımız için.
Abla inşallah düşündüğüm gibi olmaz. Akşam alıp da sabah olmasın.
<laughs> Hayır.
Allah korusun.
İşte ya yazık. Verin bakalım, ver bakalım. Ama niye bu kadar az dolduruyorsun? <laughs> Tamam şimdi Enes kaldıramam bunu. Ama yalnız bir şey diyeceğim, bunu dökmeyin tamam mı? Ben biraz daha su getireceğim. <laughs> İçine girebilirsiniz.
Kuzum.
Benden bitiyor.
Hayır.
Şimdi dolduracağım koca sürahiyle.
Ya Enes, ne yapıyorsun?
Teyze, arkadaşlar.
Enes kendini kaybetti. Oğlum, oğlum.
Arkadaşlar Enes şimdi çıktı. Ay!
Enes ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yorumlara yazın, benim yüzümden Enes ıslatıyor yalnız.
<laughs> Enes ne yapıyorsun? O hortumu tutacak. Verir misin? <laughs>
Enes.
Enes. Ay Allah'ım hayır.
Benim başa koyardım burayı.
Kuzum. Yine geliyor.
Hala. Dol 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 dol.
Hop. Pişt, Enes ne yapıyorsun?
Hayır bir şey yapma.
Hayır Enes. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi çok eğlenceli olacak.
Evet.
İnşallah siz de eğlenirsiniz.
Ablamızı bekliyoruz.
Evet. Bugün ablamlar bizde.
Hı, topu da getiriyoruz.
Ya Enes hayır.
Oh.
Teyze çıkarayım mı?
Hayır teyzeciğim bırak.
Enes de top oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar.
Hortumla daha kolay doluyormuş değil mi Aysima?
Evet.
Sen bidonla şeyden dolduruyorsun bir de. Sebilden.
Evet. Ay. Enes başı.
Tekrardan merhabalar. Biz havuzumuzu doldurduk.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Evet.
Hortumla doldurduk.
Evet.
Çünkü bizim bulduğumuz yöntem pek işe yaramadı.
Ama çok soğuk.
Sebilden su doldurmak çok
Buz gibi.
Hop.
<laughs> kötü bir yöntem.
Enes ne yapıyorsun?
Enes'cik gel bakalım. <laughs>
Topunu almaya çalışıyor.
Gel Enes'cik. Şimdi Enes'cik'i de havuzumuza soktuk.
Abla.
Arkadaşlar Enes mışıl mışıl duruyor.
Kuzu. Enes.
Arkadaşlar kaynar suları da koyduk.
Ilık oldu mu?
Evet çok güzel oldu.
Birer tane de getireyim mi?
Çok. Evet ne olur.
Bir tane daha getir.
Ay Allah. Enes size soğuk.
Arkadaşlar çok güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben havuzu pek sevmiyorum. Şişme havuzu daha çok seviyorum. Çünkü bununla yatabiliyorum. Buraları
Bir havuza bakıp gelsek mi?
çok güzel.
Gel. Kuzu.
Arkadaşlar biz şimdi havuza gideceğiz, bakacağız, oraya da bir gireceğiz.
Dökemedim. Gel gel.
Sonra
Bergen geliyor.
Yok, toplu
geleceğiz geri.
Bergen geliyor.
toplu kullanılan havuzlara girmeyelim kızım.
Enes gel.
Çünkü şu anda delta varyantı da çok fazla artmış.
Biz daha hep bir tek
Koronavirüs vakaları da biraz yükselmiş. Bilmiyoruz şu anda. Burası güvenli, kimse hasta değilmiş diye biliyoruz ama yine de olsun, güvenemeyiz.
arkadaşlar siz de girmeyin. Evet. Arkadaşlar ama
Siz girmeyin havuzlu havuzlara.
Bak bak Nagihan.
Gel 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 gel.
Bak şimdi. Koş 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 koş. Dökemedim.
Sadece böyle denizlere, şişme havuzlara.
Gel gel. Koş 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 koş. Ya <laughs> yerim seni.
Abla bir dakika çıkacağım.
Ya yerim seni, yerim.
Yüzeceğim.
Yavaş. Elanur lütfen teyzeciğim.
Evet tamam. Ya ben niye saçımı açmıyorum arkadaşlar?
Tamam, Çınar'ı ıslatmayalım. Tamam açtım Elanur. Git. Git oraya. Nagihan.
Arkadaşlar bu arada çıkınca donuyorum. O yüzden yapmak zorunda kalıyorum.
Traksiyona efendim. Yavaş yavaş komşum şey değil.
Kaynar su getirir misin ya? Çok
Çocuk duşa gel. Yerim ben. Yerim.
Abla
Enes ne yapıyorsun Enes? Aldı mı suyu?
anne.
Enes.
Anne sert yani fazla sert olmadığı için yani.
Ya. Ay gözüm. Ne oldu Nagihan? Niye öyle kafasını eğiyor?
Ki nasıl koşarak atlanır.
<laughs> Ya oğlum yerim seni ben.
Arkadaşlar kaydırağa koymaya karar verdim. Hadi kayalım.
Kuzum. Bu öyle bir uyur ki anlatamam sana.
Hadi.
Bitti.
Hadi.
Hop. <laughs> Ay Elanur senin boyun yetmiyor kızım kaydırağa. Enes.
Geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Anne çekil geliyorum.
Kızlar bay bay yap.
Arkadaşlar görüşürüz.